Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Survival serisinin 3. bölümüyle karşınızdayız. Bugün yanımda kardeşim de var.
Merhaba arkadaşlar.
Bu video o da yanımda olacak.
Evet.
Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar biz kanalımızda başka tür videolar da çekiyoruz. Sizin istediğiniz, çekmemizi istediğiniz videolar varsa onları da yorumlara yazın.
Arkadaşlar beni tanımayanlar varsa ben Elif Ada. 8 yaşındayım. O kadar.
Sürpriz kutu açma videosundaki kişi kardeşimdi zaten.
Evet.
Şimdi madene inelim. İnelim. Öl. Evet. Üstümüzü kapatalım. Ya da kapatmayalım ya. Şöyle. Arkadaşlar biz tatildeyiz.
Evet arkadaşlar.
Ama 25 kişi izlediğinde yeni bölüm gelecek dedim. 25 kişi izlenmiş. Teşekkürler. O yüzden yeni bölümünü çekiyoruz. Ben konuşamıyorum.
Arkadaşlar aslında önceden 25 kişi izlemişti. Biz sizin için akşamları çekiyoruz videoları.
Aynen. Arada ses gelebilir. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar. Çünkü deniz var ya, oradan ses gelebiliyor.
Aynen. Denizin yanındayız şu an.
O yüzden kusura bakmayın.
Şöyle. Oha lav. Aha mağara. Vallahi mağara bulduk.
Aha la, aha mağara.
Şurayı şöyle yapalım.
Kapatalım orayı.
Baksana. Bura bayağı iyi bir yer. Şöyle.
Fazla karanlık.
Bir tane meşale koyalım biz buraya da. Ne olur ne olmaz. Çok değişik bir yer burası.
Arkadaşlar bu arada bana da kanal açacağız.
Aynen. Açtığımızda da zaten oha lapisi de bulduk. Sen bit lav. Şuraya. Arkadaşlar biraz kömür kazalım. Kömürümüz az çünkü. Böyle demir kazmamızla ya da taş kazmayı kazalım. Demir kazmayla altın ve elmas kazarız. Şunları şöyle kıralım. Şurada demir de var. Kılıç yaparız demirden.
Sadece iki tanecik. Olsun.
Daha buluruz aynen.
Kömür var karşıda. Onları da toplayalım.
Hemen alacağım. Şöyle. İnşallah ölmeyiz burada.
Şunları da. Tamam. Az kaldı zaten.
Yan tarafta da var abi.
Tamam. İkide bir baltayla kırmaya çalışıyorum ama.
Sen konuşamıyorsun.
Şöyle. Evet, konuşamıyorum. Şimdi fark ettim. Normalde konuşurum ama arkadaşlar Elif'in diğer videolarda da olmasını istiyorsanız yorumlara yazın.
Evet.
Şimdi şöyle.
Abimin dediği gibi başka istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazın, biz çekeriz.
Aynen. Hangi tür video istiyorsanız. Şu suyu kapatacağım ben artık. Bunadım bu suda.
Çünkü biz bunun için varız. Hemen yukarı çıkalım.
Bence o demir. Şöyle hemen toplayalım.
Keşke altın bulsak var ya. Çok güzel olur.
Aslında hiçbir işe yaramıyor altın. Elif Ada altın eşyaları çok seviyor arkadaşlar. İşte kılıç. Özellikle de kılıç.
Arkadaşlar altın kılıç pek işe yaramıyor ama. Elmas daha güzel.
Peki rengini mi seviyorsun sen? Yoksa öyle güzel mi gözüküyor yani?
Bana daha güzel gözüküyor. Ama normalde elmas.
O zaman tamam, bir şey diyemem çünkü ama sen haberin yok gerçi de yeni şey çıktı. Netherite adı.
Bilmiyorum.
Böyle elmastan da güçlü. Sen olsa onu isterdin. O daha güçlü vuruyor çünkü elmastan.
Arkadaşlar sesten dolayı kusura bakmayın, bildirim geldi.
Aynen. Şöyle arkadan gelen sesler için de kusura bakmayın. Söylediğim gibi deniz kenarındayız ya. O yüzden.
Herkes el deliliği yaptığı için biraz sesler gelebilir. Çok karanlık burası.
Artık aydınlık.
Meşalemizi alsaydık.
Meşale var ki zaten 25 tane yeter mi bilmiyorum. Yetmez. Havuçları yiyelim önce.
Havuç bayağı can topluyor.
Yok ya, az dolduruyor. Can değil. Açlık sınır.
Hı, açlık.
1,5 aslında çok az. Mesela biftek daha fazla dolduruyor.
Evet, o 4 tane dolduruyor.
Bu suyu kapamamız lazım. Kapan artık. Aa, ne ısrarcı bir su bu ya. O 53 tane kömür olmuş bu arada.
Şu mağara. Aha altın. İstediğini bulduk.
Nerede ben göremedim. Oo, gördük. Altın çıktıysa elmas da çıkar be.
Aha bunun adını unuttum. Burada bayağı şeyler çıkıyor. Burada ne var? Burada böyle lava gidiyoruz.
Altınımızı alsaydık.
Alırız onu. Gerek yok ona. Çok heyecanlandım bir dakika. Bunda bayağı iyi şeyler çıkıyordu. Tam hatırlamıyorum adını. Ama boğuluyoruz. Ölüyoruz az kalsın.
Kurtulduk.
Ha, bu meşaleler yetmeyecek ben söyleyeyim sana.
Zombi. Altınları alsın.
Bu kadar mıydı bu ya? Bu kadar mıydı bu ya? Devamı yok mu? Aha var bak. Şöyle. O bura büyük bir yer. Abi meşale yetmezse şuradaki odunları alırız. Kömür var elimizde. Kömürle meşale yaparız ama. Hayır zombi. Şu baltayla demir balta. Öyle artık. Şunu da şöyle. Şunları da kırayım. Bugün bu video bayağı bir mağarayız. Mağarayız. Evet biz mağara olduk artık. Mağaradayız. Arkadaşlar yakında kolaya mentos atma videosu gelebilir. Ya hadi artık. Senin bekleyeceğim.
Abi aşağıda da kömür vardı.
Kömüre gerek yok artık ya.
Ay kömür diyorum, demir.
Demire var. Demir toplamamız lazım. Bir set yapalım.
Şurada da var.
Sonra demir eşyalar. Şunu şöyle kıralım. Burada gene demir de bunun altı lav. Yok ben kırmam burayı.
Altına bir şey koyalım.
Gerek yok. Niye riske atalım? Şuraya. Aha burada bir şey var ama. Kılıç yok mu? Hemen kılıç yaparız aslında. Biraz taş toplasak. Şöyle. 2 tane taş yeter. Crafting table için 4 tane odun.
4. Böyle 4. Böyle 5. Böyle 6. Tamam. Şunu da şöyle. Bir tane crafting table. Buradan da kılıç. Evet, artık daha hızlı kırabiliriz. İnşallah sandık vardır burada.
Demir var.
Tamam, alırız onu şimdi. Dur, bir sandık önemli. Sandıktan elmas çıkabiliyor buradan. Bayağı bir yay yaparız bu iplerle.
Sandık mı?
Şu kılıçlar şöyle.
Abi gözünü kapat, sandığı ben açayım. İlk arkadaşlar ve ben göreyim. Sana sürpriz olsun.
Tamam.
Bakalım ne çıkacak.
İnşallah elmas çıkar ya. Elmasa gerçekten ihtiyaç.
Bu arada sandık nerede?
Bilmiyorum, arada bulunuyor sandık.
Belki yoktur.
Her şeyde oluyor. Biz nerelere geldik?
Şey kırsana.
Şöyle. Spawner.
Ne spawner'ı?
Şimdi örümcek galiba. Aa, saldırmaya çalışıyoruz. Creeper. Oh, ölmedik.
Yarım canımız gitti sadece. Bir tane daha.
Bir an önce odun toplamamız lazım. Meşale bitti. Şurada şey var mıdır acaba? Elmas.
Belki vardır. Altın var.
Oh, bura bayağı de. Biraz demir kullanmamız lazım. Hı.
Bir sürü altın var yalnız. Örümcek var.
İnşallah elmas vardır ya. Bir yerde elmas çık. Aha, örümcek yandı.
Yandı. Her renkte blok var. Kırmızı, sarı,
Karışıyor.
mavi, siyah, kömür, demir.
Siyah kömür demir. Türkçene hayranım gerçekten. Ha, bak hepsi lava. Düşüyor, biz de düşmeyelim. Biz düşmeyelim, onlar düşsün. Lava düşeceğiz.
Lava düşsek de hemen karşısında su var.
Bence eve gidelim.
Ama evimiz nerede acaba?
Yukarı doğru kalacağız artık.
Çıkışı bulabilecek miyiz?
Beni heyecanlandırıyorsun, yapma şunu.
Ben de heyecanlıyım çünkü.
Geçeceğe kadar şey yapalım. Buraya tekrar geliriz ama önce bir yukarı çıkmak lazım. Çok kötü yerlerdeyiz biz. Biz nereden geldik? Nereye gideceğiz?
Neredeyiz?
En önemli soru da bu. Ha, burada sandık olabilir vallahi.
Yok.
Yok.
Biz niye sustuk?
Bilmiyorum. Sessizliğe boğulduk evet. O kadar zenginim ki demirden.
Niye demir kullanıyorsun?
Başka şey yok. Sen de kırılın artık ya. Uğraşmayın ben. Bak sadece bir tane meşaleyle yukarı çıkabiliriz. Buraya hiç girmeyelim. Çok korkunç yer.
Meşalenin olduğu yerleri takip edersek yönümüzü bulabiliriz.
Meşale olduğu yeri kaybettim işte, sıkıntı.
Aydınlık olan yer meşale yok mu orada? Beynimiz yandı.
Ya gene mi takıldım bir yere? Üf. Yeter artık.
Meşale kırıldı.
Elmas.
Elmas.
Hem de iki tane.
Hayır, 3.
Hayır iki.
3.
İki sen baksana iki tane.
Hı.
Yes be. Yes, kılıç yapabileceğiz. Yes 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 yes. Oh oh. Oh, burada da var. Burada da var.
Arkadaşlar çok şanslıyız.
4 tane bulduk be. Yes be, elmas be. Çok mutluyum şu an. Artık yukarı çıkmanın vakti geldi. Yes, elmas bulduk be. Çok mutluyum şu an.
Belli.
Karışma bana. Şuraya bir tane.
Yine sustuk.
Aynen. Şu an elmas bulmanın mutluluğunu yaşıyorum. Hadi be, nerede evimiz acaba? Bulabilecek miyiz? Biz köyü bulabilecek miyiz? Önemli soru o. Şuradan taş alalım. Her an boğulacakmışız gibi geliyor arkadaşlar. Böyle çakıl düşecek. Şöyle. Evi bulabilecek miyiz ya? Benim aklım takıldı bak. Daha ne kadar var mesela yukarı çıkmaya?
Bilmiyorum.
Aklımda 1000 tane soru var. Hadi yukarı çık artık ya.
Dışarıdan çok ses geliyor ya.
Evet. Biri ne yapıyor bilmiyorum. Çok değişik şeyler yapıyor biri.
Yeri yakıyorsun. O nasıl ses?
Galiba. Böyle bir şey çok yapıyor ama. Hadi be. Çık artık yukarı.
Pis creeper. Hadi be.
Senin en sevdiğin laf bu değil mi?
<laughs> Evet. Eşyalarımız kırılacak.
Bak çok iyi bir taktik buldum. Yok olmuyor. Hadi ya, bu Jos sesine döner mi yapıyorlar dışarıda? Antakya Jos. Jos. Bay Jos.
Çıktık.
Oh be. Sonunda ama neredeyiz biz acaba?
Köy.
Ha, köye yakın. Ama sanki bu farklı bir köymüş gibi geliyor bana ama.
Slenderman. Farklı bir görse köylülerin evinden bir tanesini alırız.
Ama tüm eşyalarımız gitmiş olacak.
Doğru.
Aha bizim ev. Oh bizim köymüş be. Oh.
Nereden tanıdın?
Şu parkuru ben yaptım o yüzden tam.
Hı.
Evet bu parkuru yapmadan güne başlayamam. Çok iyi parkur ama değil mi? Buradan düşüyorum böyle giriyor. Evet arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Başka istediğiniz içerikler varsa da yoruma yazın. Görüşürüz.